Muhterem anne ve babalar, bu akşam ailede çocuk eğitimi ile ilgili olarak 26. sunumumu yapacağım. Çocuk sayısının ailede çocuk eğitimindeki etkileri nelerdir? Çocukların sayısına göre ailede imkanlar farklılaşmaktadır malum. <clears throat> Çocuklara karşı olan ailenin sevgisi bölünmese de ekonomik durumu iyi olmayan ailelerde imkanlar biraz daha kısıtlı olabilmektedir çocuk sayısının fazla olması. Bu durum ailenin geçim endişesini artırabildiği gibi <clears throat> şahsi kanaatimce bu endişe yersizdir. Çünkü endişenin kaynağı kanaat eksikliği ve tevekkül yokluğudur bana göre. Şöyle ki Türkiye'nin nüfusu 16 milyon olduğu zaman insanların birçoğu sefalet içindeyken aynı topraklarda bugün 80 milyonu aşan bir nüfusla insanlar daha refah içerisinde, daha ona o günlere göre daha lüks bir hayat sürmektedirler. <clears throat> O bakımdan çocuk sayısının artmasıyla anne ve baba belki tek çocuğa göre biraz daha rahattır ya da daha az endişelidir. Çocukların üzerine tek çocukta olduğu gibi aşırı bir ilgi ve titizlik gösteremezler zaten. Ki bu da kötü bir durum değildir. Çocuklar birbirleriyle ilgilendikleri için birçok konuda anne ve babanın yükü biraz daha hafiflemektedir. Çocukların her birinin yaş, cinsiyet, kabiliyet ve ilgi alanları gibi bireysel özelliklerine göre anne ve babanın çocuklara karşı tavırları onların kişilik gelişimlerine destek olacaktır. Çocuk sayısının artmasıyla ileriki yıllarda aile bireyleri arasında dayanışma, yardımlaşma, birbirine destek olma, sevgi, saygı, sevinç ve kederlerin paylaşımı gibi birçok konuda olumlu sonuçlar da ortaya çıkacaktır. Sevgili anne ve babalar, cinsiyetin de yani çocukların cinsiyetinin de ailede eğitimle ilgili etkileri vardır. Genel olarak ve geleneksel aile yapısında soyadının ve sosyal statünün devamı, köylü kesimlerde toprak bütünlüğünün bozulmaması ya da mirasın bölünmemesi gibi sebeplerle erkek çocuk sahibi olmak daha önemliyken modern aile yapısında, günümüz aile yapısında bu durum biraz değişmiş görünmektedir. Kırsal kesimde erkek çocuğa karşı olan pozitif istek ve ayrımcılık devam etmekle birlikte kentleşme ile birlikte kültür değişimi ve batılılaşma eğilimi ile çocuk sayısında çok hızlı bir azalma meydana gelmektedir. Refah seviyesi yükseldikçe ihtiyaçlar ve buna paralel olarak ekonomik kaygı da artmakta. Çocuk sayısında ise azalma görülmektedir çağımızda.
Buna paralel olarak da modern çağda, yani günümüzde sözüm ona modern aileler bir kız veya bir erkek çocukla yetinebilmektedir. Gerek modern ailede ve gerekse geleneksel ailede çocuklar arasında cinsiyet ayrımı yapmak son derece yanlıştır. Öyle bir durumda negatif ayrımcılığa maruz kalan çocuklarda duyguların bastırılması, değersizlik duygularının öne çıkması gibi duygular gelişir. Çocuklar arasında pozitif ayrımcılık yapılan ailelerde o pozitif ayrımcılık yapılan çocukta üstünlük ve kardeşlerine hükmetme duygusu gelişir. Çalışma isteği azalır, hazıra konma, başkalarının emeğini sömürme gibi duygular gelişir. Bu durumlar yetişkinlik çağında da devam edebilmektedir ve üstünlük taslama, kibirlenme, başkalarını aşağılama gibi olumsuz davranışlara sebep olabilmektedir. Toplumda görülen bir gerçek de şudur ki, yaşlanan ve bakıma ihtiyaç duyan yaşlılara erkek çocuklardan çok kız çocukları sahip çıkmaktadır günümüzde. Birçoğu onların bakımını üstlenmektedir. Bu bakımdan kız çocuklarının değerinin daha çok bilinmesi gerekir kanaatindeyim. Çocukların doğuş sırasına göre de psikolojik durumları vardır. Eğitimde de etkileri vardır. Çocuk sayısı ve çocuklarda doğuş sırası aile içindeki etkileşimi doğrudan etkileyebilmektedir. Anne babaların ilk doğan çocuklarıyla olan iletişimi çocukları doğdukça değişime uğramaktadır. İlk çocuk hem ilk olduğu hem de tek olduğu için çok sevilir ve onun bakımına, beslenmesine aşırı ilgi gösterilir. Ancak ilk çocuk biraz büyüyüp kardeşleri doğunca bir takım sorumluluklar altına girmek zorundadır da aynı zamanda. Büyük çocuğa kardeşi doğmadan önce doğumdan sonra yaşanabilecek değişiklikler anlatılmalı. Çocuk yeni kardeşine hazır hale getirilmelidir. Yeni kardeşin doğumuyla büyük çocuk ruhsal sarsıntı geçirebilir. Bu bakımdan sarsıntıyı atlatmak için ailenin anlayışına ve desteğine ihtiyaç vardır. Bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatan çocuklar kardeşlerine abla, ağabey rolünü üstlenerek onları koruma ve sorumluluklarını davranışa dönüştürme eğilimine girerler.
Bu davranışları takdir edildiğinde abla ya da ağabey rolünün yanında kardeşlerine arkadaş ve annelerine yardımcı olma rollerini de üstlenebilirler. Böylece de ileriki yaşlarda problemlerini kendi başlarına çözebilen ve kendilerine yetebilen bireyler olurlar. İlk çocuktan sonra doğan çocuklar ilk kardeşe nazaran biraz daha cansız ve zayıf olabilmektedir. Bu çocukların büyük kardeşinin hakimiyeti ve koruması altında farklı kişilikleri gelişebilir. Şöyle ki ya tamamen içe kapanık ya da çok fazla dışa dönük kişilik kazanabilir bu çocuklar. Bu durum büyük ölçüde ailenin tutumu ile ilgili olduğu kadar büyük çocuğun davranışlarıyla da doğrudan ilgilidir. Çocuk sayısına bağlı olarak genellikle ortanca çocuklarda daha az sevgi, daha az ilgi olduğu düşüncesi ön plana çıkabilir. Bunun sonucu olarak anne ve babalarının dikkatini çekmek isterler. Yani bu çocuklar. Ve bu konuda aşırı davranışlar da gösterebilirler. Peki son çocuğun durumu nedir? Yani ikiden fazla çocuğu olan ailelerde en son dünyaya gelen çocuklar ne kadar büyüseler de ailedeki tüm bireylerin gözünde her zaman küçüktürler. Anne ve babanın son çocuğa ve büyük kardeşlere yaklaşımı dengeli olmadığı takdirde bu çocuklar, özellikle de son çocuk, kendine güvensiz, problemlerle başa çıkamayan ve hataları hep kabul gören bireyler olurlar. Ancak anne ve babanın çocuklar arasındaki olumlu ve dengeli tutumları bu durumlara engel olabilir. Devamlı küçük çocuk muamelesi gören ve şımartılan çocuklar ise ben merkezci olarak yetiştikleri için karşılaştıkları problemleri başkalarının çözmesine alışıktırlar. Bu alışkanlıkları kazanmamaları için aile bireylerinin gayet duyarlı olması gerekir. Aksi halde bu çocuklar hayatları boyunca sıkıntılarını gideremez ve hep başkalarına muhtaç oldukları hissiyle hareket ederek başarısız birer fert olurlar. Biraz da ikiz çocuklar üzerinde durup bu akşamki sunumumu bitireceğim. İkiz çocuk sahibi ailelerin özellikle dikkat edeceği bazı hususlar vardır. İkizler <clears throat> aynı yumurta ikizleri veya ayrı yumurta ikizleri diye ikiye ayrılır.
Aynı yumurta ikizleri birbirlerinden ayırt edilemeyecek kadar benzerken birbirine, ayrı yumurta ikizleri birbirine pek de benzemezler. Bu durum hem bedensel özellikler bakımından hem de kabiliyet, ilgi, algı, ruhsal durumları bakımından böyledir. Yani aynı yumurta ikizleri ruhsal yönden de birbirine benzerler. Ayrı yumurta ikizleri hem bedensel olarak benzemezler hem de ruhsal ve kabiliyetleri itibariyle de benzemezler fazla. Anne babaların ikizlerini yetiştirir ve beslerken bazı hususlara dikkat etmesi gerekir. Nedir bu hususlar? Şunu unutmamak gerekir ve bu çok önemlidir. İkiz çocuklardan her birisi ayrı birer bireydir. Onların doğuştan gelen fıtri dediğimiz özelliklerini ayrı ayrı tanımalı ve yeteneklerini keşfetmek gerekir. İkizler doğuştan gelen yetenek ve özellikleriyle kabullenilmelidir. Yani Allah nasıl yaratmışsa o kabiliyetle birlikte öyle kabullenmek gerekir. Bu yetenekleri ayrı ayrı değerlendirerek geliştirmek gerekir. Onları kesinlikle, yani o gerek ikizleri gerek diğer kardeşleri birbirleriyle kıyaslamak gerekmez. Bak kardeşim böyle yaptı, sen niye böyle yaptın gibi dememek gerekir. Birini heveslendirmek veya tenkit etmek için diğerini örnek göstermemek gerekir. İkizler büyütülürken ve eğitilirken her bakımdan onlara eşit davranmalıdır. Biri tercih edilip aralarında rekabet ve kıskançlık oluşturulmamalıdır. Farklı renk ve şekilde ama aynı kalitede elbise ve ayakkabı giydirilmelidir. Dikkat ediyorum ben, ikiz çocukları olanlar bakıyorum aynı renkte, aynı tipte elbise, aynı ayakkabı alıyorlar. Aynı oyuncaklardan alıyorlar. Bu psikologlar tarafından, çocuk psikiyatristleri tarafından da sakıncalı görülüyor. Çünkü bu şekilde çocuklar birbirlerine bağımlı olarak yetişiyorlar. İleriki yaşlarında sıkıntı çekebiliyorlar. Her ikiz, yani ikizlerden her birisi ayrı bir insan olduğunu, farklı olduğunu, diğeri gibi olmak zorunda olmadığı şeklinde yetiştirilmelidir. Dolayısıyla aynı renk elbise giydirilmemeli, aynı renk ayakkabı giydirilmemeli, aynı kalitede ama farklı renklerde giysiler giydirilmelidir. Her şeylerinin eşit ama farklı olması, kişilik gelişimleri bakımından ve birbirlerine bağımlılıkları bakımından daha uygun görülmüştür eğitimciler tarafından.
Eğer okula verdiğimiz zaman aynı sınıfta iseler aynı sıraya değil, farklı sıralara oturtulmalıdır. Yani ikizler aynı sırada oturmamalıdır. Farklı birer birey olduklarının farkına varmaları için. Hatta mümkünse farklı sınıflara gitmeleri daha uygundur. Böylece bir gün birbirlerinden ayrıldıklarında ayrı ayrı ve bağımsız yaşayabilecekleri duygusu geliştirmiş olurlar. Yani bu çocuklar nasıl olsa bir gün birbirlerinden ayrılacaklar. Onun için ta küçük yaştan buna alıştırılmaları gerekir. Şimdi ikiz çocuklardan biri mecburen biri önce sonra ardından diğeri doğar. Bunlara abla ya da ağabey deyip diğerine tahakküm kurmasına izin verilmemelidir. Önce doğana abla derseniz diğeri ezilir. Ya da abi derseniz. Onun için bunlara abi, ağabey ya da abla demek doğru görülmemiştir. Onlarla oynamak, eğlenmek, konuşmak için mümkün olduğu kadar her birine ayrı zamanlar ayrılmalıdır. Birlikte oynamalarına ve zaman geçirmelerine de zaman ayırmak gerekir tabii. Ve son olarak şöyle diyelim. Baskı yapmamak şartıyla yetenekleri ve becerileri de dikkate alınarak ayrı alanlara yönlendirilebilirler. Bu akşamki sunumumuz bu kadar. Bu akşamki ve daha önceki sunumlarımızı izlemek isteyen anne ve babalar YouTube'da Ebubekir Aytekin diye yazarlarsa kanalımdaki diğer bölümleri de izleyebilirler. Önümüzdeki sunumumda da hiperaktif çocuklar üzerinde durmayı düşünüyorum. Hepinize hayırlı geceler efendim.